Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Demet Özdemir'in yeni dizisinden ilk kareleriyle yine sizlerle beraber. Setten yeni görüntüler paylaşan güzeller güzel oyuncumuzun yeni dizi çekimleri sırasında paylaştığı özel görüntüleri ve oyuncu arkadaşlarıyla birlikte paylaştığı muhteşem kamera arkası görüntülerini sizlerle bölüşmeye devam ediyoruz. Umarım sizler de kanalımızı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.
Chest and it squeezed till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. 'Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. I'm kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah, that's all great. But I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait, no, it's living with no shame. Wait, no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for